Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar iki gündür video çekemiyorum. Kusura bakmayın iş yoğunluğunda. Geçiler kuzulayıyor, sıkıştı şu aralar. O yüzden soracak olursanız iki gündür neredeydin diye olursanız ilan. Geçiler kuzulayıyor da acık. Maşallah geçilerimiz kuzulayıyor. Onları sağıyoruz. Gayrı yavaşladı gayrı. Şimdiden sonra çekeriz inşallah Allah izin verirse. Beni soracak olursanız iki gündür geçilerle uğraşıyorduk arkadaşlar. Ondan kusura bakmayın. YouTube kanalı açıp da video atmadı demeyin hani. Üretiyoruz hani, geçilerimiz şu ara sıkıştı. O yüzden kusurumuza bakmayın. Çekip atacağız elimizden geldiği kadar. İki gündür ama sıkıştı. Şimdi o geçileri sağacağım. Oğlaklarını emiştirelim teker teker. Haydi arkadaşlar, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kusuruma bakmayın işte iki gündür atamadım. Haydi bakayım. İşler karışıyor arkadaşlar iki gündür. Babam araya gitti. Annem yok. İşler hep bana kaldı sırf. O yüzden annem geldi bugün. O yüzden bir şey yapamadık. Yeni olan oğlaklarımızdan göstereceğim size arkadaşlar. Dağdan getirdim bayağı zaten. Babam Manavgat'a gitti araya. Annem de getirdi geldi. Geçilerin sütü çok, oğlaklara çok geliyor. Öldürmezsek, ziyan ettirmezsek iyi olur. Üretmeye çalışıyoruz biz de bir yandan işte. Kimse yapamaz bu işi. Hem oruç tutuyoruz bir yandan, yoruluyoruz. Kolay değil orucuyla beraber. Şunlukla. Oruçla beraber kimse yapamaz benim yaptığımı. Hem dağdan iki üç oğlak getiriyorum. Hem geçileri sağıyorum, oğlağı emiştiriyor. Bu gördüğünüz geçiler komple elimden geçiyor.
Aferin oğlum, aferin.
Dışarıda da var.
Aferin aslan oğlum benim. İyi günler arkadaşlar. Bugün ben de Manavgat'a gittim. Antalya Manavgat'a. Arılara bir şerbet verdim geldim. Hanım da oradaydı. Hanımı da getirdim. Hüseyin iki gündür bayağı zorlandı ama sağ olsun, Allah razı olsun. Oğlum beceriyor yani, biz olsak da olmasak da bayağı yoruluyor ama
Vay.
ne yapalım, yapacak bir şey yok. Allah izin verirse haftaya arılarda getireceğiz Antalya'dan. Yayla zamanı geldi. beş on gün daha duralım köyde de. Artık oğlaklar küçük yaylada öldürüyor soğukta. on on beş gün sonra göçeceğiz Allah izin verirse. Ortalık biraz şu günlerde karışık, biraz bozuk.
Soğuk bir yandan, yağmurlu bir yandan. Hüseyin az olan geçilerin, kuzulayan geçilerin memelerinden biraz alıyor, oğlakları zehirliyor. Oğlağı ölenlerin analarını sağıyor.
Tamam bir şey yapmaz.
Hüseyin biraz aşağı konuş. Baktığınız için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Desteklerinizi veriyorsunuz.
Arı videolarda gelecek arkadaşlar bana. Ben alerji yapıyor da ben yaklaşamıyorum. Babam çeker gösterir arılarımızı. Şunu tut.
Getir şöyle aşağı. Allah izin verirse arıları getirdik mi arı videolarını atacağız. Hüseyin'e dokanıyor arılar ama çeker atarız inşallah bir zaman. Arı nasıl çalışır, arı nasıl bal yapar. Hepsini ayrı ayrı göstereceğiz Allah izin verirse. Sağ olun, Allah razı olsun. Yorumlarınızı okuyorum. Boş kaldıksınız.
Baba.
Buralara gelip de hani Konya, Bozkır'a gelip de yaylalarda bir çay içeriz, hoş geldiniz deriz. Buyurun gelin. Kapımız herkese açıktır.
Baba, şu geçi de var ya. Bu şu geçi de var.
Maşallah bizim hanım da geldi, torun da geldi. Baksana bir maşallah. Yusuf var, Mustafa var.
Mustafa çocuğum Mustafa düşmesin. Oğlak da sevsin.
Koşsun boş ver ya. Zaten sen işte.
Kaldı mı oğlum başka?
Şunları.
Yağmur getir.
Geç şuraya.
Yusuf çıkmaz geçilir.
Koş, koş.
Koş.
Koş. Koy ver oğlum, koy ver oynasın Yusuf. Yusuf oynasın, koy ver.
İyi tut.
Koş. Bazıları duruvermiyor arkadaşlar.
Kedibek. Bak bu buzalamış. Ne diyor? Vurdum. Buraya girmiyor ama.
Tavuklar da senin gibi de katalım. Ha. Bile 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 bile.
Bağım iyi konuşuyordu arkadaşlar, bakın size. İstiyordunuz bağımı.
Vurdum.
İşimiz olmadığı sürece bağım konuşur size. Anlatıverin.
Yağmur bırak.
Gel buraya.
Sağ kızım. Sağ sarı kız. Yağmur, gidecek mi?
İniyor da.
Kız ne dedi o?
Bu, buna yemiyor.
He?
Yemiyordu.
Öyle mi?
Neyse az sonra katalım. Dursun girmiyor. Onlar yerini bilir. Dursun.
Arkadaşlar hanım geldi, torun gidecek artık.
Hadi.
Tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi oğlakları da yemiştirelim yavaş ya, Allah izin verirse.
Evet arkadaşlar.
Görüntüsü
Oğlaklarımızı saldık, emiştirdik.
biraz baksana çek.
Şöyle fotoğraf çekeyini videomuzu alalım dedik. Bugün getirdim bunu. Bunu dağdan getirdim. Zaten yarısı dağdan geldi. on beş taneyle elimde getirdim. Geçenden beri. Bir haftadır on beş oğlak getirdim dağdan.
Yağmur onu elleme, şunu sev şunu.
Analarını emiyorlar.
Şunu sev.
Şöyle çekiyor lan.
Yağmur.
Tamam çekiyor.
Yağmur.
Lan Allah'ım.
Geç mi sağacaksın Yağmur? Yağmur da geç sağacak arkadaşlar. Alışacak. Koyuyor Yusuf.
Bak sen çeksin lan işte lan.
Gel bakayım. Ağırlarımız da var arkadaşlar da karanlıktan görünmüyor pek. Onlar bir gündüz vakti boş kaldığımda göstereceğim. İçeride bölük bölük mallar var.
Gel. Ver onu katalım anasının yanına hadi. Gel. Ana maşallah maşallah şuna. Maşallah maşallah. Şuna baksana da bir şuna tuh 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 tuh. Aman benim kuzuma. Anasına vereyim sen ben bunu hadi.
Güzel oluyor arkadaşlar oğlaklarımız. Allah nasip eder öldürmezsek iyi olacak. Emeğimiz boşa çıkmasın. Oruç gününde taşıdık dağdan o kadar. Bellerine boya vuruyoruz ekizlerin şeyleri.
Yağmur gel.
Ekizlerimiz de var. Yağmur da gidecek. Yavaş yavaş yavaş. Tut Yağmur şuna bakayım.
Ver ver bir çek vereyim hadi. Gel.
Bile salacak ya.
Tamam mı?
Tamam.
Köyü de bir çekelim.
Haydi.
Bu da dumanımız arkadaşlar.
Yağmur gel.
Bu da ekiz. İçeride eşi. Yavaş yavaş yavaş. Bayağı kopilleşip geliyorlar artık. Bunlar iyice kopilleşti mi yaylaya çıkacağız. Şimdi çıktık mı öldürüyoruz. Soğukla, yağmurla.
Kokayım bak.
Daha bir haftalık ama iyi sıkıştı arkadaşlar. Bir haftada kuzularlar hemen hemen tükendi.
Yağmur geliyor mu?
Görüntü pek iyi olabilemez ama idare edin artık. Bugünlük böyle oldu.
Yağmur.
Ötedeki mallar, oğlaklarımıza göstereyim.
Ayaklar sıktı. Geç çıkar Hüseyin, hangisi o?
Şu. O geçiydik. Burada da büyük oğlaklarımız var. Ocakta olan. Şu ocakla Şubat arasında oldu bunlar. Şöyle bu araya bunları katıyoruz. Bunlar kaçtık daha gidiyor. Buraya bölü, buraya böldük bunları. İçeride ayrı böldük.
Çayı da çek.
Kalk kızım bakayım. Kalk bakayım. Yoruluyor oğlaklarımız. Gel. İşte arkadaşlar yatıyor mallar. Yordular beni, yordular. Şimdi buraya geldiler, yatırlar. Serilip kalmışlar. Bura çebişlerimiz, kancık, kancık erkek çebişlerimiz buralar. Aşağıda da var. Oruculu arkadaşlar zor oluyor işte. İki gündür çekemedim. Annem, annem yoktu zaten. Babam da araya gittiydi. Kusura bakmayın artık nerede kaldın Hüseyin demeyin işte. YouTube kanalı açıp da video atmadınız demeyin. İşimiz vardı ana. Kusura bakmayın. Artık atmaya çalışacağız gayrı. Geçiler kuzulama işi bitti bayağı. Buralar hep çebiç. Bayağı azaldı. Tekemiz lan yorulmuş. Onamlı derler arkadaşlar. Burnu var bunun. Kalk bakayım. Kalk. Yarın Konya'ya gideceğim arkadaşlar. Eniştem geldi. Kardeşimi götüreceğim. Ben de Konya'ya götürecek. İğne vurduracağım, geleceğim. Arıdan alerjim var işte, o yüzden yarın gidip gelmem lazım. Arılar dolanıyor dağda. Sağlığımız için vurdurup geleceğiz arkadaşlar. Eniştemle gideceğim ben. Yarın gelirim gene. Evet, babam gidecek yarın da var zaten. Ben de Konya'ya gideceğim. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Ahırda geçti vakitimiz. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de böyle oldu. Annemgil babamgil Manavgat'tan geldi. Bugün ahırda çekelim dedim. Yarın evde çekeriz. Oğlumuz da var burada. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi işte kusura bakmayın iki gün atamadım. İş dolayısıyla atacağız artık Allah izin verirse. Yarın Konya'ya gideceğim ben eniştemle, şimdi gideceğim. Akşam gideceğiz iftardan sonra. Haydi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Haydi bakayım.